Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde tam olarak shell'in ne anlama geldiğini öğrenmeye çalışacağız. Şimdi biz önceki derslerimizde hani terminal olarak bahsetmiştik. Aslında terminal grafik arayüzü olan bir program. Sonuçta burada bir grafik arayüzü görüyoruz. Hani programdan bilgisayardan giriyoruz. İşte bir şeye tıklayıp mesela terminale vesaire arayıp tıklayıp mesela terminali açıyoruz. Veya burada şu anda benim kullandığım başka bir program var mesela. Bunlar grafik arayüzü olan programlar. Ama biz ne yapıyoruz? Komutlarla bilgisayara bir şeyler yaptırmaya çalışıyoruz. Komutlarla bilgisayarı kontrol etmeye çalışıyoruz. Peki shell bunun neresine düşüyor? Şimdi şöyle bir şey var. Bir ben varım, biz varız mesela. Bilgisayarı kullanan kişiler, kullanıcılar var. Öbür tarafta ne var? Bilgisayar var. Donanım, bilgisayar. Bilgisayarın içerisinde bu donanım üzerinde çalışan ne var? İşletim sistemi var. İşletim sistemi ne yapıyor aslında? Bizim bu bütün programları çalıştırmamızı vesaire koordinasyonu sağlayan bir sistem. Bu yazılımı, daha doğrusu bu donanımı yani makineyi bizim için anlamlı ve faydalı hale getiren bir yazılım parçası, bir sistem. Shell ise ben yani kullanıcıyla bilgisayar arasında, işletim sistemi arasında bir arayüz gibi düşünebiliriz. Yani ya da şöyle düşünebiliriz. İşte bir mesela aynı dili bilmeyen iki kişi arasında bir iletişim kurulabilmesi için neye ihtiyaç var? İşte o iki dili bilen birine ihtiyaç var mesela. Ne olabiliyor? İşte burada tercüman olabilir. Ne yapar? Onun söylediğini ona söyler vesaire. Onun dışında ne düşünebiliriz? Veya bir tane bir hizmetçiyi düşünebiliriz. Hizmetçi ne yapar? Biz ona şunu yap deriz. O gidip onu yapar. Şunu getir, şunu götür, bunu yap, şunu yap falan gibi söyleyebiliriz. Burada shell aslında o noktaya düşüyor. Şimdi shell denmesinin sebebi şu. Shell kabuk demek. Yani bu ne anlama geliyor? O işletim sisteminin yapabileceği şeylerin, yani işletim sisteminin etrafını böyle bir kabuk gibi düşünebilirsiniz. Onun etrafında bu shell var. Biz ne yapıyoruz? O bilgisayar sisteminin iç tarafına erişmek için bu shell'le iletişime geçmemiz gerekiyor. Yani shell aracılığıyla, o kabuk aracılığıyla bir şeyler yapmamız gerekiyor. Şimdi bu kullandığımız terminal programları, yani arayüzü olan, aslında grafik arayüzü olan programların ne yapıyorlar? Bunlar da arka tarafta shell'i kullanarak işletim sistemiyle iletişim kuruyorlar. Ne oluyor mesela? Ben burada işte Bir şeyler yazdığımda işte ne olabilir? Şu anda komutları yazmak istemiyorum hani kafanız karışmasın diye. O komutlara mesela biz zamanla bir şeyler yazacağız buraya. Bu ne demek olacak? İşletim sistemine ben bir emir veriyorum, bir komut veriyorum. Ve onu yapmasını istiyorum. Ne yapıyor? Shell de bunu işletim sistemine aktarıyor. İşletim sisteminde onu yapıp bana sonucunu geri tekrar veriyor. Shell de bunu bana gösteriyor. Shell dediğimiz şey bu arada bir şey, iki şeyin arasında bir kabuk gibi düşünebiliriz. İşte bunlardan şu anda ilk yaptığımız şeylerden bir tanesi ne mesela? Şu anda yorum satırları yazıyoruz. Bu yorum satırları şu demek. Shell, ben bunu buraya yazıyorum ama sen bunu görmezden gel. Hani bunu bir şey yapma. Ben buraya bir şey yazıyorum. Bakın hiçbir şey olmuyor. Ne yapıyor? Çünkü bunu göz ardı ediyor. Şu anda öğrendiğimiz şeylerden bir tanesi bu. Şu anda shell'in ne olduğunu biliyorsak bundan sonraki yapacağımız şeyler komutlar olacak. Hani biz bu shell'le nasıl iletişim kuracağız? Shell hangi komutlardan anlıyor? Ve biz shell'le iletişime geçebilmemiz için ve shell'in de işletim sistemiyle iletişime geçebilmesi için biz shell'in konuştuğu dili anlamamız gerekiyor. İşte onun dışında neler var? Mesela shell sadece bir şey olmak zorunda değil. Shell de sonuçta bir program. Mesela çeşitli shell'ler olabilir. Neler var mesela? Şu anda Linux tabanlı işletim sistemlerinde default olarak Bash var mesela. Onun dışında neler var? Şöyle C programlama dili tabanlı olan bir tane var. Onun dışında Z shell var gibi şeyler. Daha farklı bir sürü var mesela. Onları araştırabilirsiniz ama şu anda benim bildiğim popüler olanlar bir Bash var default olarak gelen. Onun dışında bir de yine başka insanların çoğunlukla kullandığı Z shell var mesela. Bunları daha sonra ilerleyen derslerde mesela biz de kullanıp araştırabiliriz. Ama şu anda bizim temelde kullanacağımız Bash var. Hani Bash ile ilgili bu aşamada herhangi bir şey bilmemize gerek yok. Biz shell diye bir şeyin varlığından ve bunun bir program olduğundan ve işletim sistemiyle işletim sisteminin yapabileceği şeyleri ona söyleyebilmemiz için aracılık yapan bir program, bir araç olduğunu bilmemiz bu aşamada bizim için yeterli. Bundan sonraki derslerimizde shell üzerinde kullanabileceğimiz komutları öğreneceğiz. Daha sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.